Hepinize selam TMFC. Kanalıma ve yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda gerçek hayattan kankam Erva var.
Selam.
Evet, bugün sizlerle ve Erva ile beraber Lunapark'ta gece gizlice kalıyoruz. Tabii başarabilirsek. Çok heyecanlıyım. Sen de heyecanlı mısın Erva?
Ben de çok heyecanlıyım.
Şimdi videoya geçeceğiz ama geçmeden önce like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle şuradan bir bilet almalıyız. Gel kanka, bilet almaya gidelim.
Kanka bilet alacağız da sonrasında yemek falan da mı yesek ya? Ben çok acıktım. Bir de bizim saklanacak bir yer de bulmamız gerekiyor.
Ay bence de Ha önce şey yapalım, bilet alalım, sonra da yemek falan alıp saklanacak bir yer buluruz.
Bence de güzel olur.
O zaman hemen bilet alıp gelelim. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. İki tane bilet alabilir miyiz acaba? Tabii. Ödemeyi neyle yapacaksınız acaba? Kartla. Kanka sen para getirdin mi? Ay o Ferva ya. İyi, onu da ben yapayım. Buyurun hanımefendi, kartım.
Bir zahmet Mabel yani, o senin kanalın değil mi?
Benim kanalımda her şeyi ben mi yapayım canım? Bir şey de sen yap. Neyse. Buyurun. Tamamdır. Biletlerinizi vermeme gerek yok zaten. Girebilirsiniz. Her şey ücretsiz artık sizin için. Çünkü zaten yeterli miktarda para ödediniz. Ah pekala, gitti paracıklar da her neyse.
Hadi hadi sızlanma Mabel, hadi gidelim artık.
Of tamam ya.
Ay kanka, sonunda yemek almaya gelebildik.
Ay evet ya. Ne kadar da uzakmış. Buyurun, ne istemiştiniz? Ne isteyelim kanka?
Bence patlamış mısır olabilir.
Aa evet. Pekala. Başka bir isteğiniz var mı?
Benim yok.
Benim de yok. Şimdilik patlamış mısır alalım.
Zaten sonra istediğimizi yapacağız. Aynen aynen.
Tamamdır, hemen geliyor.
A few moments later.
Buyurun efendim, siparişleriniz hazır. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Kanka hadi artık saklanacak bir yer bulmalıyız.
Nereye saklanacağız peki?
Bilmiyorum, gel bir etrafa bakalım. Buluruz bir yer.
Pekala. Bir şey mi dediniz?
Yok yok, bir şey demedik.
Evet canım, niye bir şey diyelim sonuçta. Gel kanka, bence biz buradan bir tüyelim, yoksa planımız anlaşılacak.
Bence de, hadi gidelim.
Gidelim.
Mabel, dönme dolaba binelim mi lütfen?
Ya kanka cıvıma, zaten bütün gece buradayız. Ne dönme dolaba. İstediğimiz her şeye binebiliriz de önce bir saklanacak bir yer bulalım.
Öf tamam kanka ya.
Nereye saklanabiliriz ki?
Bence çöp kutusunun arkası olabilir.
Ya orada hemen bulabilirler ama.
Doğru söylüyorsun. Bence diğer yerlere de bakalım.
Peki o zaman.
Kanka bence ben şu tarafa gideyim, sen de bu tarafa gidiver. Öyle ayrılalım, yoksa öbür türlü böyle biraz zor olacak işimiz.
Bence de kanka. Öf, nereye saklanacağız ya?
Of ya, koskoca Lunapark'ta saklanacak hiçbir yer yok. Nereye saklanacağız biz şimdi ya? Of.
Oha lan, burası da neresi? Hemen Mabel'a söylemeliyim. Burada saklanabiliriz. Mabel.
Ay Erva bir yer buldu sanırım. Acilen gitmeliyim. Ay inşallah bulmuştur ya.
Kanka saklanacak çok iyi bir yer buldum. Acilen gelmelisin.
Neresini buldun ki?
Gel hemen göstereyim sana.
Tamam dur geliyorum. Oha kızım, sen burayı nereden buldun?
Meslek sırrı bu kankacığım.
Kanka saat kaç?
Kanka Lunapark'ın kapanmasına 10 dakika kalmış. Bence hemen saklanmalıyız.
Ay bence de. Bir dakika lan, Lunapark'ın kapanmasına ne kadar kaldı? 5 dakika mı? Hemen duyuru yapmam lazım. Sayın bezmenler, lütfen Luna Park'ımızı boşaltır mısınız?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Kapanmasına 5 dakika falan kalmış da.
A few moments later.
Kanka ışıklar kapandı. Bence Lunapark boşalmıştır. Hadi çıkalım.
Tamamdır, hadi çıkalım.
Tamam.
Yes be, Lunapark bize kaldı.
Yaşasın. Kanka şuna binelim mi?
Şuradaki mi kanka?
Evet kanka, hadi gidelim. Kanka bunun ışıkları sönmüş. Bu çalışmıyor ki. Nasıl bineceğiz?
Ay ben onu unuttum. Gerçekten ya, of, Lunapark kapandı ya. Şey, bir yerden şalterleri bulmamız lazım bizim.
Hadi şartelleri arayalım o zaman.
Bence de.
A few moments later.
Kanka acilen buraya gelmelisin. Sanırım şalteri buldum.
Ne? Şaka mı yapıyorsun?
Hayır ciddiyim, gel buraya.
Hemen geliyorum. Kanka yanlış bir şey çalıştırmazsın değil mi? Başımız belaya girmesin bak.
Kanka sanki burada kalınca başımız belaya girmeyecek. Her neyse çalıştıralım bakalım. Denemekten zarar gelmez.
İyi o zaman, hadi dene.
Hadi bakalım lütfen.
Hadi. Oha, gerçekten de açıldı.
Ay evet.
Hadi o zaman hemen binmeye başlayalım. Kanka biz buna bindik de bunu kim durduracak?
Bir dakika ya. Gerçekten.
Ne yapacağız? Kanka
Lan ne yapacağız?
bence aşağı geldiğinde atlayalım.
Peki.
Hadi 3, 2, 1 atla.
Ya düştüm, bacağım acıyor. Allah kahretmesin.
Başka nasıl inmeyi düşünüyordun ki Mabel?
Ay ne bileyim.
Hadi başka bir şeye binmeye gidelim ya.
Tamamdır.
Kanka gerçekten çocuk şeyine mi bineceğiz?
E kanka tabii ki yani Lunapark bize kaldı. Başka neye binmemizi istiyorsun acaba?
Öf iyi tamam ya.
Aa, bu ışıklar niye yanık ya? Kim açtı bunları? Bir anda görevimi yaparken ışıkların açıldığını fark ettim. Acaba birileri mi var? Yoksa şalter falan mı attı? Allah Allah. Neyse bir kontrol edeyim bari.
Kanka burada biri var galiba. Baksana.
Of kanka ya, sen de iyice paranoyak oldun ha. Abartma istiyorsan. Kim olabilir ki?
Ya kanka gerçekten gördüm ya. Bak istiyorsan bak yani.
Bakayım. Yok, kimse de yok. Hadi gel ya, binelim bak. Kanka bak, 40 yılın başı Luna Park bize kaldı. Bu fırsatı kaçıramayız bence. Hadi gel binelim.
Bence iyi, tamam ya. Hadi binelim.
Arkadaşlar bu arada size şunu söylemek istiyorum. Ben Luna Park'ın sahibinden falan izin almadım ama inşallah başımıza bir iş gelmez.
Ya Mabel sen şaka mı yapıyorsun? Ya hakkımızda işlem başlatırlarsa ya polise giderlerse ya ne yapacağız biz?
Ya kanka azıcık sessiz ol, Allah'ım ya Rabbim. Bir şey olmayacak ya. Ben böyle şeylere alışkınım. Gerçi ilk kez çekiyorum gizlice kalma videosunu ama olsun, kurtuluruz bir şekilde.
Bu şimdi söylenecek şey mi Mabel ya?
Ay ne bileyim, şimdi aklıma geldi, Allah Allah. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Videonun başında söylemeyi unuttum da neyse. Biz şimdi şuna da binelim de zaten sonra uyuyacağımız yere falan geçeriz.
Tamam o zaman.
Bir dakika ya, oradan sesler mi geliyor? Bir dakika ya, burası niye açık böyle? Bineyim. Ay.
Kanka güvenlik geliyor.
Ya kanka abartma. Sen de iyice paranoya yaklaştın ha.
Ya kanka gerçekten bana inanmalısın.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben derken hiç umudum kalmamışken bir güneş
Hey, sizin burada ne işiniz var? Çıkın çabuk buradan. Gösteririm ben şimdi size. Durdurayım da görün. Hayır abi yapma. Abi vallahi şaka yaptık. Gel bakayım sen. Kanka.
Ne var Mabel?
3 dediğimde atlıyorsun. 3, 2, 1. Kanka cidden de güvenlik var burada.
Ben sana en başından beri diyorum ama sen beni dinlemiyorsun. Hadi çabuk olmalıyız. Kaçalım.
Hadi koş. Hey gelin buraya. Sizin orada ne işiniz var? Gitme hey.
Gitme hey. Kofi kafada okuyacağız. Bitmedi hey.
Mabel arkamızdan geliyor.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum, hadi çabuk koş.
Koşuyorum.
Bence.
Çabuk buraya gelin. Yoksa sizin hakkınızda adli işlem başlatacağız.
Kanka bence çaktırmadan kaçmalıyız.
Bence de ama şu an burada kaçacak yer yok çünkü güvenlik önümüzü tıkadı.
Ne?
Sizi küçük veletler, ne yapıyorsunuz burada?
Şey falan ben ne diyeyim?
Dur. Biz aslında yolumuzu şaşırdık da bir baktık Luna Park'tayız. Yani arkadaşım biraz saftır. Evet, arkadaşım yüzünden. <laughs> Ya
Ben ne alaka ya?
Gelin bakalım, gelin, derdinizi karakolda anlatırsınız.
Bye bitch.